Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mustafa Tosun ile fizik sorular çözümüne devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar elektrostatik arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Lütfen takipte kalalım arkadaşlar. Evet. Yalıtkan saplı yüksüz K, L iletken kürelerinin yarıçapları sırasıyla 2R ve R'dir. Arkadaşlar dikkat edeceğimiz şeylere bakın burada. Elektrostatik soruların tamamını okurken ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Soruyu dikkatli okumamız gerekiyor bakın. Adamlar ne yapıyor bize? Soruyu anlama soruya bakın dikkat. Çok basit aslında. Ne diyor dikkat? Şekilde gibi ne yapıyor? Yaklaştırılmış artı X küresi. Etkiyle elektriklenme. Etkiyle elektriklenme gerçekleşiyorsa arkadaşlar kesinlikle ne yoktur arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Etkiyle elektriklenmede yarıçapın önemi yoktur. Bu adam artı yaklaştığında, eksiği çektiğinde yükler birbirini iterken en uzağa iter, çekerken de en uzaktan çeker. Dolayısıyla nötrdü K ve L. Ne yaptı? Artı X yüklü cisim L'den atıyorum 3 tane eksi çekmişse veya 4 tane. L'de ne yaptı? 4 tane artı fazlalığı kaldı. Yani bu adamın eksi Q yükü varken bu adamın artı Q yükü olacak. Yarıçapla alakası yok. Etkiyle elektriklenmenin etkiyle elektriklenmede yarıçapın öneminin olmadığını biliyoruz. Tekrarlıyoruz. K'nın işareti eksi, L'ninki artı doğru arkadaşlar. K'nın yük miktarı L'ninkinden küçüktür. Yanlış. Her zaman K'nın yük miktarı L'ninkinden eşit. Ama hocam eksi ya diyenler var. Arkadaşlar eksi sadece yükün cinsini belirtir. Oradaki eksilik hani eksi 5, eksi 10 sayısal değer değildir. Sadece yükün cinsidir. Yük miktarları birbirine eşittir arkadaşlar. K'nın yük miktarı L'ninkinden eşittir. Doğru. Cevap 1 ve 3 arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ama hata yapmayalım. Etki elektriklenmede neyin önemi yok? Yarıçapın önemi yok. Geldik buraya. Bir sistem topraklanmış ise etki varsa etki altında kalan kısım hariç nereden topraklar isek topraklayalım. Ne yapmaz? Etki altında kalan kısım hariç her taraf nötr olurken sadece etki altında kalan kısım yüklü kalır. Toprağa nereden bağlarsan bağla. Şekildeki gibi bakın yaklaştırıldığında P'nin artı R'nin eksi olduğunu vermiş bize. O zaman kesinlikle X cismi negatif yüklü olmalı ki eksileri itsin, artıları çeksin. Aslında artı hareket etmez. Ama bize burada yük hareketi sorulmadığından dolayı artı da hareket ediyormuş gibi düşünebiliriz. Birinci öncül doğru. İster anahtarı buradan kapatalım. Yani toprağa <clears throat> P'den bağlayalım. İster R'den bağlayalım. Nereden bağlarsak bağlayalım. Etki altında kalan kısım P kısmı hariç her taraf nötr olur. Tekrar diyorum. Topraklamayı sisteme nereden bağlarsak bağlayalım. Etki altında kalan kısım hariç her taraf nötr olur. Yani K anahtarı kapatılıp yük dengesi anında P artı R nötr olur. Doğrudur. Aynı şey L için de geçerlidir arkadaşlar. Tekrarlıyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? Cevap 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Tekrarlıyorum.
Eğer sistemde etki var ise nereden topraklar ise topraklayalım. Etki altında kalan kısım hariç her taraf nötr olur. Geçtik diğer soruya. Şekilde gibi ne yapıyor arkadaşlar? Yük alışverişin yapıp yapmadığını belirlemek için ne yapacaktık hatırlıyor musunuz? Q1 üssü eşittir Q1 artı Q2 bölü R1 artı R2 çarpı R1'di. Diğeri de Q2 üssü de yine Q1 artı Q2 bölü R1 artı R2 çarpı R2 idi. Aslında burada yük alışverişini bilebilmemiz için ne demek bakın bu yaptığımız sistem, bakın şuradaki yaptığımız şey ne biliyor musunuz? Cisimler yüklerini yarıçaplarla orantılı paylaştıracak. Yani eğer Q1 bölü R1 eşittir Q2 bölü R2 ise arkadaşlar ne yapmaz? Yük alışverişi olmaz. Eğer bu büyükse yükü kim verir? Q1 verir. Tersi bu taraf büyükse yükü Q2 verir. Dolayısıyla benim şu oranı bilmem yük alışverişini yapıp yapmayacağını bulabilmem için gerekli ve yeterlidir arkadaşlar. Dikkat. Gerekli ve yeterli. Yani Q1, Q2, R1, R2'ye tek tek ihtiyacım yok. Dikkat. Aman ha. Neymiş? Cisimler yüklerini daima yarıçapları ile orantılı paylaşırlar arkadaşlar. Evet, geçtik. Diyor ki yüksüz özdeş XY elektroskopları, yüksüz ve özdeş XY elektroskopları şekilde gibi telle bağlanmış ama anahtar açık. Yüklü iletken bir küre önce X'e. Ha, şimdi diyorum ki dokundurduğum kürenin yarıçapıyla X'in kapasitesi yani yük alma kapasitesi aynı olsun. Tamam mı? Cisimle elektroskopların aynı olduğunu varsayalım ki daha rahat yapalım. Diyelim ki bu adamın yükü 200'dü. Dokundurduğumda yüzünü buna verdi mi? Kendisinin kaç kaldı şu an kendisinin artık? 100 kaldı. Sonra getirip buraya dokundum, bakın dikkat yüzü. Yüzün ne yaptı? 50'sini buraya verdi. 50 de kendinde kaldı. Yani artık elektroskoplarımda X elektroskopunda arkadaşlar şu şekilde yük miktarı 100. Y elektroskopunda arkadaşlar yük miktarı 50 arkadaşlar. Dolayısıyla anahtar kapatıldığında ne yapacak? Son yük miktarımız 75'e 75 olacak. Yani 100'den 75'e X ne yapar arkadaşlar? Biraz kapanır. Y ne yapar? Biraz açılır. Neden açılır? 50'den 75'e geldi. Dikkat. Tekrarlıyorum. Toplam 200 vardı. İlk dokundurduğumda yüzünü buraya verdi. Kendinin 100 kaldı. Yüzü dokundurdum ne yaptı? 50'ye 50 paylaştı. Yani artık X'in yük miktarı 100 iken Y'ninki 50 kaldı. X'inki 100 iken Y'ninki 50. Kapattığım anda özdeş olduğundan dolayı 75'e 75 yüklerini paylaşmış oldu ve X biraz kapandı, Y biraz açıldı arkadaşlar. Geldik buraya. <clears throat> Pozitif yüklü, bakın çizmiş altını dikkat ben çizdim sizin için. Pozitif yüklü X, K, L, M küreleri var. Şimdi bunların yük miktarına 20 dersem bu da 20 ise arkadaşlar bu da 20 olsun. Şimdi hepsi artı olduğundan dolayı arkadaşlar ne yapar? Etki ile elektriklenme gerçekleştiğinde arkadaşlar şu ne yapıyor arkadaşlar? Etkiyle buradaki artı buradaki artılar itiyor. Ne yapıyor dikkat? Artılar ittiğinde artıların bir kısmı bu tarafa kayıyor. Dolayısıyla atıyorum kaç tane kaysın? 4 tane kaysın. 4 tane artı kayınca K'nın son yükü 24 olurken L'nin son yükü 16 oluyor. M hala ne? 20. Demek ki tek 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 bakın dikkat yaptığımda K, L, M yaptığımda K'nın son yükü 24, L'ninki 16, M hala 20. Tekrarlıyorum. Etkiyle elektriklenme gerçekleştiğinde arkadaşlar M, L'ye yaklaştığında aslında orijinal şudur. M, K'daki 4 tane eksiği kendine çekince K'nın artılığı arttı. L'nin artılığı azalmış oldu. Ve ne yaptı? K 24 artı iken L 16 artı, M hala dokunmadı. 20 artı var. Bunları ne yapıyoruz dikkat? Yüksüz, özdeş, X, Y ve Z'ye dokundurduğumda kim daha çok yük verir arkadaşlar? Yükü kim çok verirse o adamın yükü, kim çok yük verirse onun açısı daha büyük olacak. Çünkü A'daki açılar kimle orantılı? Yükle orantılı. Özdeş olduğu için 24 daha çok yük verir. Yani X'in açısı daha büyük olur. Sonra 20 fazla yük verir. Z'nin açısı en az yük verecek olan Y'dir. Sonra da Y'nin açısı olacak. Dikkat, güzel bir soru arkadaşlar. Dikkat edelim. Etkili elektriklenme artı elektroskop. Şekildeki gibi diyor özdeş elektroskoplar artı yüklenmiştir diyor. X'in yaprakları arasında kaç teta K, L'nin teta L iken ne yapıyor? Birbirine dokundurup ayrılırlar. Şimdi arkadaşlar sayısal değer veriyorum bakın dikkat. K ve L arkadaşlar. Atıyorum bu adam artı 10 iken bu da artı 10 olsa ne yapar? Dokundurulduğunda bir değişiklik olur mu? Olmaz. Yani ne yapmaz? Açılar değişmez. Pekala. Şöyle bir gidip bir gelelim geri. Şurada bir kalemde sıkıntı oldu. Ne yapmıyor? Değişmez. Sonra atıyorum L'nin yükü 20 iken K'nın yükü 10 olduğunda dokundurursam ne yapar? K'nınki azalır. L'ninki ne yapar arkadaşlar? Artar. Tersini düşünelim. Artı 10 iken artı 20 ise bu sefer bunu şey yapalım. Artı 10 iken artı 20 ise K'nınki bu sefer artar. L'ninki ne yapar? Azalır. Açılar için bakın dikkat. Teta K, teta L ve son durumdakine teta demiş. Doğru mu arkadaşlar?
Son durumdaki yük miktarına bakarsak arkadaşlar, buradaki son durumdaki yük miktarı ne olacak? İkisininki de 10 olacak. Buradaki ne yapacak? İkisi de 15 olacak. Buradaki ne yapacak? İkisi de 15 olacak. Dolayısıyla burada ikisi de 10 sa yani teta K, teta L ve son durumdaki teta olmalı. Şuna baktığımda ilk başta teta K daha büyüktü. En küçük de teta L çünkü bakın açı 10'du, gördük mü? Miktar 10'du ama son durum kaç? 15. O zaman ne yapacak? Teta daha L'den büyük olacak. Diğerine bakalım. Bu sefer de K'nın yük miktarı 10 iken son durum 15 olmuş. O ne yapar? K'nın teta'dan daha küçük, L'nin teta'dan daha <clears throat> büyük olacak. Dolayısıyla bu üç durumun olma ihtimali var. Niye? <clears throat> Pozitif dediği için. Pozitif demese birçok şey oldurabilirdik. Dikkat. Şu adam var. Doğru. Bunlar bakın dikkat. Şu ikisi benim yazdıklarımda var mı? Yok. O zaman 2 ve 3 kesinlikle olamaz. Dikkat. Tekrarlıyorum. 10'a 10 iken açı değişmez. K'nınki 20 iken L'ninki 10 iken ortak miktar 15 olacak. 15 20'den küçük olduğu için K'nın açısı daha büyük. Teta sonra en küçük de L'ninki olacak. Tersi L'ninki 20, K'nınki 10 iken son durumda 15 15 olacak ya. Özdeş olduğu için yükleri 15 15 paylaştı ya. Teta'nın değeri 15 ile doğru orantılı. K'nınki 10 ile L'ninki 20 ile. O ne yapar? L'nin büyük, sonra sonra K olacak. Dikkat buna arkadaşlar. Geçtik diğer soruya. Dikkat, yaklaştırıldığında birazcık açılıyormuş. Bunun iki durumu var arkadaşlar. İzleyelim bakın dikkat. Hatırlarsak eğer bu adam yüklüyken, yüklü. Bu da yüklü. Ve artıya artı ise yaklaştırıldığında ne yapar? Birazcık açılır. Doğru mu arkadaşlar? O zaman her ikisi de yüklü ve aynı şekilde doğru. Pekala. Şöyle yapsam, bu adam ilk baş nötr olsaydı ve eksi cisim veya artı önemli yaklaştırsaydı ne yapardı? Yaklaştırdığım anda etki elektrikli varken buraya artılar gelirdi. Doğru mu? Yapraklar biraz açılır, eksi olur. Doğru mu arkadaşlar? Ben biraz daha yaklaşsam buraya birkaç daha eksi gelir. Yapraklar biraz daha açılabilir. Yani K nötr olur. L de yüklü olabilir. Pekala. K yüklü, L yüksüz ise yüklü bir elektroskoba nötr cisim yaklaştığında yapraklar biraz kapanacağından dolayı bu olmayacaktır. Dikkat arkadaşlar. Geçtim. <clears throat> Ne diyor? Artı Q yüklü şekildeki elektroskoba hangisi dokundurulursa veya hangisi yapılırsa yapraklar tümüyle kapanır. Bakın dikkat. Bir kere artı Q olduğundan dolayı kapanmasın ya eksi Q dokunduracağım Ya da bakın dikkat arkadaşlar, bir şart daha var. Bu artı Q iken atıyorum buradan eksi 10 Q'luk veya 5 Q'luk veya 2 Q'luk fark etmez. Q'dan daha büyük olacak. Buradaki yük miktarı Q'dan daha büyük olacak. Yaklaştırırsam yaprakların kapanma ihtimali var. Dikkat. Ama ne yapacağım? Kesinlikle yaklaşan yük miktarı Q yaklaşan ne olması lazım? Q'dan daha büyük olacak. Ne yapıyor? Eksi yüklü yaklaştırmak olmaz. Yaklaştırmak eksiden yani Q'dan daha büyük olması lazım. Artı bir Q yaklaştırmak. Yaklaştırmak ne yapacak? Artıya artıyı yaklaştırıyorum. Artı yüklü elektroskopu artı yüklü içinde yaklaştığında yapraklar biraz açılır. Bu da olmadı. Elektroskopun topuzuna artı 2Q yüklü bir küre yaklaştırmak. Artıya artı yaklaştırmak yine açılır. Olmadı. Elektroskopun E'ye bakıyorum. Topuzuna artı yüklü cisim dokundurmak. Artı vardı zaten. Dokundurdum. Ne yapar? Yine olmadı. Elektroskopun topuzuna eksi bir yüklü cisim dokundurma. Evet. Normalde bu artıydı. Eksi dokundurma ne yapar? Toplam yük sıfır olur ve tümüyle kapanır. Dikkat arkadaşlar. Yaklaştırmada tekrarlıyorum. Yüklü bir elektroskopa zıt cins yüklü cisim yaklaştırıldığında yapraklar biraz kapanabilir. Yapraklar tamamıyla kapanabilir. Yapraklar kapanıp açılabilir. Üç durum var. Dikkat. Geldik buraya. Özdeş, özdeş bakın. Ne demek özdeş? Yarıçaplar birbirine eşit demek. Şekilde gibi sistemi var diyor. Hangileri kapatılırsa ne diyor? Y küresi nötr diyor. Şimdi dikkat. Şıklar tek tek deneyelim. Başlayalım A'dan. K ile M'yi. Önce K'yı kapattım. Kim? Eksi 2Q'ya artı 8Q. Özdeş olduğu için topla 2'ye böl. Ne yapar? Arkadaşlar X'in yükü, Y'nin yükü ve Z. X'in yükü artı 4, Y'nin yükü artı 4 kaldı. Z'yi bakın dikkat, anahtar kapatmadık. Ne var? Şu anda eksi 4 var. Şimdi kapatıp açtım. Sonra diyor ki M'yi kapatsam. Bakın sonra M'yi kapatsam. Yani şu ikisini bakın dikkat. Artı 4, eksi 4 ne yapar? Nötr ve nötr. Evet, bulduk direkt cevabı. Nötr olmasın cevap A olmuş arkadaşlar. Gördünüz mü? İki A'ya koymuşlar. Tek tek deneyecektir yoksa. Önemli değil. Tek tek deneyerek bunu tamam arkadaşlar ama bakınca direkt görebilirsiniz. Artık birkaç böyle soru bankası çözünce direkt işlem bile yapmazsınız burada. Ama birazcık soru çözümüne bağlı. Evet. Geldik buraya. Ne diyor arkadaşlar şimdi? Bakın dikkat. Şöyle bir iletken cisim var. Şöyle bir iletken cisim var ve şöyle bir iletken cisim var. Biraz büyüttüm arkadaşlar. Getirip buraya eksi yüklü bir cisim dokundurduğumda, eksi yüklü bir cisim dokundurduğumda kesinlikle L ne yapacak arkadaşlar? Kesinlikle L'miz eksi olacak. L eksiyken ne yapacak burada arkadaşlar? Artıda kalacak mı arkadaşlar? Ne yapacak burada? Artıda kalacak. Toprak olduğundan dolayı bakın şu uçlar ne? Nötr. Niye? Bakın sisteme toprak var, doğru mu? Sonra diyor ki dokundurduk, doğru mu? L ile dokunduktan sonra toprak bağında toprakları kestiğim anda arkadaşlar ne yapacak gençler? Evet.
Ha, ters yazmışım arkadaşlar. Ters yazmışım. Çok özür diliyorum. Dikkat edeceğiz. Cismi ters almışım. Cisim neymiş? Bakın dikkat, cismin yükü. Ben bunun cismin yükünü ne yapmışım? Eksi almışım. Cisim neymiş? Aman ha. Soruyu bakın hata yaptık. Az daha soru gitmişti. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Cismimizin işareti neymiş? Dikkat. Artıymış. O zaman buralar artı olur arkadaşlar. Artı olur. Doğru mu? Buralara eksi çekti mi? Sonra ben toprağı kestikten sonra artık cisimler bakın dikkat. Şu artı duruyorken bu da ne yapacak gençler artık? Eksi. Bu da ne yapacak? Eksi. Niye? Artık toprak gitti. Bakıyorum hangisinde var? Yükler yani K ile M kesinlikle eksi, L kesinlikle artı. Yalnız E şıkkında var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Diyor ki şekildeki kabını sarkıyor. Dikkat. Hangisinde küreler nötr olur? İletken bir kürenin içine dokundurulan cisimler daima ne yapar? Nötr olur. Dolayısıyla birinci şekilde bu adam nötr olacak. İkinciye bakıyorum. İletken küreye dıştan dokundurulan ne yapar? Yüklerini paylaşır. Fakat burada toprak olduğundan dolayı toprak ne yapar? Kürenin dışındaki yükü sıfırlar. Dolayısıyla dışındaki yük sıfırlanırken bu da ne yapar? Dıştan dokunduğu için sıfırlanmış olur. Dolayısıyla bu da nötr olur. Fakat sarkıtılan bir cisim bakın, sarkıttık arkadaşlar, ne yaptı? Atıyorum eksi olsun. Ne yapar? İçeri artıları çekmiş oldu. Doğru mu? Dışarısı normalde eksi olacaktı. Fakat toprak olsun ne yaptı dışarısı? Nötr oldu. Gördük mü? Cevap 1 ve 2'de cisim nötr olur. Bak tekrar diyorum. İkinci şekilde toprak olmasa ne yapar? Bu cisim nötr olamaz. Fakat toprak olduğu için ne yaptı? Tüm yükünü toprağa aktardı. Sıfır olmuş oldu. Cevap D şıkkı arkadaşlar. Geçiyoruz. Nötr elektroskopa önce negatif yüklü iletken bir cisim. Bakın dikkat. Nötr bir elektroskopa negatif yüklü bir cisim dokunduruluyor. O zaman ne yapar? Yapraklar biraz açılır ve ne yapar? Sistem negatif olur. Doğru mu? Pekala. Dokunduruluyor. Daha sonra yükü bilinmeyen iletken X cismi dokunduruluyor. Yükü bilinmeyen iletken X cismi. Bakın yükünü bilmiyorum, dokundurdum. O zaman dokundurduğumda bu adam tamamen sıfırlayabilir. Yani bu adam artıysa yani elektroskopumuzun yükü atıyorum eksi 10Q iken arkadaşlar X'in yükü de arkadaşlar artı 10 tane Q olsa ne yapar? Tamamen kapanır. Doğru mu? Ama diyor ki önce açılıyor sonra biraz kapanıyor. O zaman yük miktarı bu olamaz. Fakat bize soruyor olabilirlik. Şu olsa olur mu acaba? Mesela 8Q olsa ne yapacak? Son yükümüz eksi olur ve ne yapar? Biraz kapanır. Doğru. Pozitif olabilir. Pekala.
Elektroskop arkadaşlar eksiyken cisim de bakın dikkat, cismi de arkadaşlar ne yapacağım? Eksi aldığımda hani yarıçap dediğim şey var ya arkadaşlar. Bu adamın yarıçapı birazcık daha büyük olsaydı böyle eksileri biraz alır mıydı? Yani yarıçapına oranla X'in yük miktarı daha az olsaydı eksilerin bir miktarını çeker, yapraklar biraz kapanırdı. Elektroskop yüklüyken arkadaşlar, eksi yüklüyken arkadaşlar ben buna nötr dokunduğumda ne yapar? Kesinlikle yükün bir kısmı alır. Yapraklar yine kapanabilir, olabilir diyor. Üçü de olabilir. Çünkü yük miktarlarını bize ne yapmamış? Vermemiş. Yük miktarı verseydi daha net söyleyebilirdik ama burada yük miktarı verilmediğinden dolayı 3 durumda olma ihtimali var. Geçtik. Evet arkadaşlarım, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Önerilerinizi ve istekleriniz varsa bana mail olarak atabilirsiniz arkadaşlar veya oradan biliyorsunuz yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler diyoruz. İyi dersler diyoruz arkadaşlar. Hayırlı günler tekrardan.